Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Yine çok güzel kum boncuklu bir modelle sizlerleyim. Bu modeli sizler için hazırladım. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Hemen şöyle modelimi göstereyim. Modelimde birer tane boncuk kullanıyorum bu şekilde. Motifimin bitiş noktası hemen kaldığım yerden bir zincir çekip başlıyorum. Bir örümcek kapattım. İki sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. Bir trabzan, trabzana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne doldurdum. Dibine bir sık iğne battım. Bir sonraki kutuya bir sık iğne battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, çevirdim. İlk sık iğneye giriyorum. Kapattım. Zincire sık iğne doldurup 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne doldurdum. Dibine girdim. Yanındaki kutuya girdim, kapattım. Tekrar 7 zincir çektim. Çevirip sık iğneye girip kapattım. Ardından zincire bir sık iğne girdim, kapattım. Tekrar bir boncuk alıp kapatıyorum. 1 2 zincir çektim, ipimi aldım. Boncuğun dibine giriyorum. Bir trabzan, 2 zincir çektim trabzana şöyle 1 2 3 4 sık iğne doldurdum. Tekrar boncuğun dibine girip kapattım. Ardından 2 zincir ipimi aldım. Tekrar boncuğun dibine girdim, bir trabzan, ardından 2 zincir çektim. Trabzana 1 2 3 4 sık iğne doldurdum. Boncuğun dibine bir sık iğne girip kapattım. Tekrar 2 zincir çektim, ipimi aldım. Boncuğun dibine girdim, bir trabzan kapattım. Ardından 2 zincir, trabzana 1 2 3 4 sık iğne doldurdum. Boncuğun dibine bir sık iğne girip kapattım. Tekrar 2 zincir çektim. İpimi aldım. Boncuğun dibine girip bir trabzan yaptım. Ardından 2 zincir, tekrar trabzana 4 sık iğne dolduruyorum. Boncuğun dibine girdim, bir sık iğne kapattım. Zincire 1 2 3 4 5 6 7 8 sık iğne doldurdum. Dibine girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk hanımlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı, değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.